Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle Whack Your Teacher oynuyoruz. Aç istiyorsunuz. Aç öğrenci unutmayın. Aç öğrenci beni, beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar play diyerekten. E, kanala aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıdan kanala abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Videoyu paylaşarak da like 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 geliyor yani beni de e, sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu e, ilkokul öğretmenimi döveceğim arkadaşlar. Şu benim ilkokul öğretmenimi sayacağım ama benim ilkokul öğretmenim kadındı, bir saniye. Abi erkek olmuş yani. Ee, ben beklerdim ondan <laughs> öyle bir şey. Ben şaka yapıyorum. Ee, neyse. Ee, arkadaşlar çantadan başlayalım valla. Aa, çıkardık, hediye çıkardık. Al götüne sok diyoruz herhalde. Açtık abi. Oh my god, bu ne? Ha bu ne lan? Ha çakmak. <laughs> Şimdi ama uf. Abi taktik çok iyiydi. Arkadaşlar abi diyorum, taktik bayağı iyiydi. Yani uf. Bir kere daha sıktık adama. Adam öldü yani artık. Ee, adamın ağzına sıçtık. Next diyelim arkadaşlar. Ee, şimdi başka şimdi başka on tane bulmamız lazımmış. Sandalye. Arkadaşlar bakalım sandalye ne yapacak? Götüne mi? Uf. Uf. Öldü. Öldü. Geberdi. Geberdi. Arkadaşlar gerçi benim ilkokul öğretmenim iyiydi de yani e, bunu ona yapmak istemezdim. <laughs> Uf. Bir de üstüne zıplıyoruz. Abi çok iyi. Ee, arkadaşlar şimdi başka başka başka. Aa, next demedim pardon. Aa, öğretmen öldürdük, çıkıyoruz geliyoruz, çok iyi. Arkadaşlar e, pompa pompa pompalama sürün. Neyse. Abi osuruk mu lan o? <laughs> Aç ağzını. Aç. Uf. <laughs> Ağzına ağzına verdim onu, neyse. Arkadaşlar ne yapıyor lan? Uf. Bir de şey Superman Punch tarzı bir şey çaktık. <laughs> Gidiyoruz. Ee, bakalım e, şu an başka başka başka. He. Ona ben e, box'tan dart kamptan e, şey yapıyoruz sanmıştım ama öyle bir şey yapmıyormuşuz. Abi adam hala yaşıyor mu lan? Aa, arı mı? Arı galiba. Adamın ağzına sıçtık abi. Değil mi? Adamın ağzına sıçtık yani. Adam uf, <laughs> adama ne yapıyor lan? Uf, bir de şey arkadan götüne bir tekme koyduk. Şimdi biz gidebiliriz abi. Bizim işimiz bitti. Okulun bitti anne diyoruz. Ve çıkıyoruz abi diyoruz. Hmm, sonra. Aa, kalem. Uf abi çok acır lan o. Arkadaşlar bir de yanlışlıkla soktuk herhalde. Yok yanlışlıkla değilmiş. Ben sandım sarılayım derken soktuk sandım abi. Uf vur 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 gebert. Ağzına bile sıçayım. Abi böyle aynen aynen süpersin süper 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 nice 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 nice. Uf biraz daha vur. Adamın var ya bak, o kalem girsin adamın öbür tarafından çıksın. Yani öyle bir şey. Uf, abi kan damlıyor ya. Arkadaşlar ben böyle e, e, Wake Your oyunları falan çok seviyorum yani. Bunu bunu yapın ya bunu <sighs> tamam.
Yani bunu yapımcısı oyunlarını çok seviyorum arkadaşlar. Bunun öbür türlü oyunlarını. Ee, bakalım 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 başka. Ha, buna bakalım arkadaşlar. altı olacak. Abi düştük ama. Aslında hoca bize iyi davranıyor lan. Uf abi, uf abi. Arkadaşlar ne <laughs> abi oha. Yanlış anla yanlış anlaşılacak, tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz orada? Şöyle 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 şöyle. Oh vur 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 biraz daha. Yok lan vurmuyor aslında, başka bir şey yapıyor. Next diyelim arkadaşlar. Ee, altı yaptık, yediyi bulmamız lazım. yedi neredesin? Ee, heh, kitap. Arkadaşlar e, kitaba bakalım bir de. Uf abi elini mi vurduk? Uy, iğrenç. Uf arkadaşlar <laughs> abi çok iyi ya. Çok iyi taktikler yapıyoruz. Arkadaşlar bunu da siz de e, öğretmeninize uygulayabilirsiniz. E, neyse. Uf abi ne oldu lan? Öldü lan. Uf bir tane daha vurdu abi, öldü. Hadi git. Next dedim arkadaşlar. Başka neler var abi? yedi oldu şu an. Ee, onu yaptık arkadaşlar. Ee, bu da öyle. Ee, onu da yaptık. Ee, ha, fiş varmış arkadaşlar. Fiş de yapalım abi. sekiz oldu. Ee, çıkardık. <laughs> Abi. Abi. Boğduk lan. <laughs> Abi öldürüyoruz. <laughs> Vallahi ne yapıyor ya? Arkadaşlar ben ses açtım. Öldürdük abi adamı, ağzına sıçtık. Şimdi gidiyoruz. Hadi görüşürüz de gidiyoruz. Arkadaşlar bakalım neler varmış başka başka, onu yaptık. Ee, heh, bunu yapmadık arkadaşlar. dokuz oldu abi. Uf uf abi. Ne vurduk lan. Bir de şu kahve fincanı var zannediyorum yani. Ona herhalde mouse geldi yanlışlıkla. Uf abi ağzına sıçtık. Biraz daha vur. Vur abi. Uf uf uf. Biraz daha koy. Aynen süper. Arkadaşlar çok süper oldu. Bakayım kahve fincanı yokmuş. E, fail oldu abi. E, bakalım bir tane daha olması lazım abi. Bir tane daha olması lazım. Kitabı yaptık. Onu da yaptık. E, bir tane daha olması şart. Bu mu? Yok bu değil ya. Geç geç. Nereden geçeceğiz? Arkadaşlar pardon. Kalem yapmıştık. Abi bu da çok uzun sürüyor ya. Geçemiyor muyuz? Yok bir şey olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi bu bitene kadar ben videoyu duraklatayım. Evet arkadaşlar döndüm. E, hala bulmuş değilim onuncuyu. Arkadaşlar onuncu yok galiba. Yorumlara yazarsınız. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.